Senin
Merhaba değerli avcı kardeşlerimiz. Şimdi bıldırcın ve e, üveyik avımızı yapmak üzere yola çıktık. Eren kardeşim e, ve Yasin kardeşim. Merhaba Yasin kardeşim.
Merhaba abi.
İzleyicilerimize ne söylemek isterdin?
Vallahi herkese kazası belası avlar diliyorum abi.
Eyvallah güzel kardeşim benim.
Şuna bir simit niye bahsetmedin?
Baba yine acıktı bizimkinin karnı. Duramaz oldu, vık vık etmeye başladı arkadaşlar. Hadi bak. Hadi bak. Gel gel kumaş kumaş kumaş. Gel kumaş kumaş. Buldu buldu buldu. Yok, o cansız düştü. Bekle. Bekle kuzum. Bekle kuzum. Bekle kuzum. Bas bas bas. Bas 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 bas. Aferin benim kuzuma, gel. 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 Şşt, şşt. Bırak, bırak. Bulmasın, kuşu çiğnedi ya. Yine bir bıldırcın avında sizlerleyiz. Remzi abim ve Ali abimle güzel bir av yapacağız. Arkadaşlar bu ihtiyarlar var ya, geçmişin avcıları. Dikkat edin bunlara. Bunların yanında fazla durman. İhtiyar gördün mü kaçacaksın tarlada. Allah'a emanet olun.
Haydi, haydi hadi boş ver.
Hadi bakayım. Üç tane, toplam üç tane var. Vurdum. <laughs> Ali abi geç kaldın. Geç kaldın.
Merhaba değerli avcı kardeşlerim. Bugün yine Üveyik Bıldırcın avındayız. Selamlar, sevgiler. Ne söylemek istersiniz abiler?
Herkese rast gelsin. Rastgele.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah baba. Avın adı. Ha?
Hası dadı.
Avcıyım diye yemeğini yapacak avda.